Anneciğim. Hani benim güzel oğlum? Yakışıklı oğlum. Canım oğlum benim. Günaydın bir tanem. Günaydın. Yine baş başa bir gece geçirdik seninle. Sarıldık, koklaştık, öpüştük. Çok sevdik, çok. Değil mi anneciğim? Babasız bir gece daha. Ne kadar güzel, ne kadar mesudum ben. Annem. Güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum. Anneciğim. Bebeğim. Oh, heyecanlı. Heyecanlı oğlum benim. Yutma annem suratını. Tamam mı? Zarar verme annem kendine sen. Çizilmesin yanacıkların. Oh oğlum benim. Bir tanem.